Selamlar bebeğim. Beni biliyorsun, duygularımı ifade etmekte pek iyi değilim. En son şiirimi de ortaokulda öğretmen zoruyla yazmıştım. Bir gün onu da okurum sana. Ancak içinde bulunduğumuz durum sana şiir yazmamı gerektirdi. Başlıyorum. Poşetler birikiyor mutfakta. Çöp yaparız diye atmaya kıyamadım. Şu an işte ben aynen o dediğim çöp gibi bir durumdayım. Muhtarlık çok yakın. Ayrılmayalım. Daha geçen ay puan sayıyorduk. Muhtarlık kesin bizde diyorduk. Puanlar veriyor, yorumlar yapıyorduk. Muhtarlık çok yakın. Ayrılmayalım. Karşı apartmandaki çifti biliyorsun. Hala çiftler. Nerede bizim verdiklerimiz, nerede onların siparişler? Bu vasıfsız ilişkileriyle bile bizi geçecekler. Muhtarlık çok yakın. Ayrılmayalım. Kullanıcı adımı değiştirebilirim. Bir sürü güzel nickname var. Bir de avatar seçeceğiz, o kadar. Biz bir bütünüz, seni beni mi var? Muhtarlık çok yakın, ayrılmayalım. Niye bu kadar muhtarlığa taktım ben de bilmiyorum. Şakasını yaptığımda gülüyordun ya, o yüzden sanıyorum. Şimdi ise açıp birlikte yazdığımız yorumları okuyorum. Muhtarlık çok yakın, ayrılmayalım. Bir yorumun şöyle diyor, tek kelimeyle muhteşem. Bir başkası kusursuzdu, teşekkürler. Benim ise tek yorumum var, geri dön bebeğim. Muhtarlık çok yakın, ayrılmayalım. Birler ve sıfırlardan oluşuyor sana karşı duygularım. Sen bir tanemsin, sensizliğe tahammülüm ise sıfır. Eskiden oturduğun yerlere bakıyorum bütün gün. Muhtarlık çok yakın, ayrılmayalım. Sevgililer günü bir vesile olabilir, buluşup bir yemek yenilebilir. O yemek de yemek sepetinden söylenebilir. Rozetlerimizin arasına muhtarlık da eklenebilir. Muhtarlık çok yakın, ayrılmayalım. İsterim ki bu ilişki üzerimizde şık dursun. Muhtarlığı senden önde gibi düşünmüyorum. Öyle düşünme ne olursun. Benim derdim sensin ve de on dört Şubat'ımız kutlu olsun. Muhtarlık çok yakın, ayrılmayalım. Muhtarlık umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Durumum pek iyi değil. Muhtarlık çok yakın, ayrılmayalım.